Sevgili seyircilerim, e, hareketli bir günden hepinize merhaba diyorum. Birkaç gündür e, salgın grip e, kapsamında rahatsızım. Aslında video çekecek bir e, durumum da yoktu fakat konu bu kadar önemli olunca yine videonun, e, video hazırlığının içinde buldum kendimi. E, kıymetli K H K'lı arkadaşlarım, Sayın Kılıçdaroğlu'nun tweet'i üzerine e, bütün Türkiye'deki bu e, K H K'lıların nasıl bir dalgalanma yaşadığını, nasıl böyle duygusal, düşünsel çalkantılar olduğunu biliyorum. Hep beraber yaşıyoruz bunları. Bu programımda bu konuyla alakalı kendimize bir ayna tutmak istiyorum. Tabii ki aynanın en önünde kendim varım. Kıymetli arkadaşlar, Sayın Kılıçdaroğlu iktidarın altı yıldır diline doladı fakat bir türlü olması gerektiği gibi beceremedi. Bir af söylentisini Evrensel Hukuk Kuralları Dairesi'nde yapacağını beyan etti. Bunu da biz yapacağız diyerek çok güçlü bir siyasi manevra ortaya koymuş oldu. Biz K H K'lılar hepimiz ilk ilk anda, tweet'i okuduğumuz ilk anda işte teröre dahil olanlar elbette ki hariç kısmında terörist olduğumuz için değil ama bu toplumda en büyük yaramız altı yıldır terörist olarak algılandığımız için yine mi yine mi biz kaybedenlerden olduk, yine mi bu toplumda görülmeyenlerden olduk duygusuyla ciddi bir dalgalanma yaşadık, yaşıyoruz. Arkadaşlar, şunu öncelikle söyleyelim. Biz altı yıldır kuyunun içinde var olma savaşı veren K H K'lılar olarak dört yıldır da K H K platformlarında bu işi demokratik bir zemine taşıyıp kurtuluş mücadelemizi veren K H K'lılar olarak hiçbir zaman hayatımızın hiçbir döneminde af istediğimizi söylemedik. Af istemedik. Af talep etmedik. Özür diliyorum. E, çünkü biz biliyoruz ki bu dünyadaki herhangi birinin bizi affetmesi gereken herhangi bir eylemimiz, söylemimiz, herhangi bir duruşumuz olmamıştır. E, biz e, bu ülkedeki ve dünyadaki en masum insan, insan kitlesi olmamıza rağmen e, terörist olarak yaftalanmış, e, bizim onurumuz olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne silah doğrultmuş kişilerle aynı çizgide bulunmaktan, sayılmaktan ötürü e, maddi kayıplarımız yanında korkunç bir acı çekmekte, yurttaşlık onurumuz yaralanmaktadır. Bu anlamda af bize aslında belli ölçüde hakaret gibi gelmektedir. Biz af değil, aklanmak istiyoruz. İşin özeti budur.
Yıllardır bizim dertlerimizi dinleyen e, bütün e, siyasi muhataplarımıza ifade ettiğimiz düşünce de bu minvaldedir. Fakat e, şu günde e, altı yıldır hücrede bulunan, e, hukuksuz yere içeride tutulan binlerce arkadaşımızın var olduğu da bir realitedir. Bu yokluklar, yoksulluklar ve mağduriyetler içerisinde bu arkadaşlarımızın yuvalarının dağıldığı, maddi ve ruhsal sağlıklarını kaybettikleri, artık insan olma halinin sınırlarında gezindikleri de bir realitedir. Bu realiteden hareketle de Türkiye'de mevcut olabilecek bir <clears throat> affın, affın da karşısında olmayız. Bu, bu e, konu içerisinde değerlendirilebiliriz'i her zaman söyledik. Bu bağlamda düşüncemiz şuydu. Bizim arkadaşlarımız içeridekiler bir saat dahi fazla içeride kalmaktansa özgürlüklerine kavuşurlar. Gider bir ağaçla kucaklaşırlar, ayaklarına toprak değer, yuvalarını kurtarırlar. Fakat daha sonra siz kim oluyorsunuz da beni affedeceksiniz? Ben aklanıyorum, aklanmak <coughs> zorundayım diyerek kendi hukuksal mücadelelerini verirler diye düşündük. Hala öyle düşünüyoruz arkadaşlar. Bu düşüncemizden herhangi bir sapma yoktur. Şimdi sanırım bizim e, duygusal dalgalanma e, yaşadığımız e, konu, biz oldukça haklıyız. Fakat bu siyasilerin haksız olduğu anlamına gelmiyor. E, bu konuda e, kendimi hemen e, ortaya koymak istiyorum. Kendi duygu durumumu. Sanki sizin üstünüzde çok da her şeyi çok iyi bilen, itidalli olan bir insan görünümünde olmak istemiyorum. Çünkü öyle değilim. E, bu duygusal e, halimde ben şunu görmek istedim. Sayın Kılıçdaroğlu'nun ifadelerinde bir parantez içerisinde eli silah tutmamış teröristler hariç gibi bir ayrıntı görmek istedim. Çünkü bu bizi e, konunun dışında aldığının göstergesi olacaktı benim için. Ben bu konudaki düşüncelerimi e, Sayın e, Gülizar Vekil'le, Gülizar Biçer Karaca Hanımefendi ile paylaştım. Daha sonra kendileri beni aradılar ve e, Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili, Sayın Kılıçdaroğlu ve kendileriyle ilgili hüsnü zannımı, güzel duygu ve düşüncelerimi besleyen bir konuşma gerçekleştirdik. Konunun özü şu arkadaşlar. E, siyaset bu ülkenin, özellikle Türkiye toplumunun kendi tarihinde e, inanılmaz sıra dışı e, bir süreçte bulunduğu, e, akıl dışı kötülüklerle mücadele etmek durumunda kaldığı şu ortamda siyasiler e, Türkiye yönetimine talip kişilerdir. Türkiye e, halkı da e, sadece e, K H K H K'lılardan ibaret değildir. seksen dört milyonu, seksen dört milyonun sorunları, beklentileri ve arzuları çerçevesinde düşünmek zorundadır. E, bizlerse altı yıldır bu ülkenin ve bence dünyanın e, en kıymetli insanları olarak e, devletine en ufak bir e, yanlışlık yapmak şöyle dursun, toplumu için, devleti için her türlü e, şeyi, iyi şeyi yapmış e, insanlar kitlesi olarak, yurttaş olarak, halk olarak e, altı yıldır çektiğimiz acıların sona ermesini istiyoruz insan olarak. Ben her zaman diyorum ki ben halkım diyorum. Hiçbir zaman hiçbir yerde yönetme, idare etme gibi bir derdim yok. Böyle bir iddiam yok, böyle bir isteğim yok. Halk olma özgürlüğü benim kendi yapıma çok daha uygun. Ben halk olma bilinciyle Sayın Gülizar Biçer Hanımefendi'ye bu konuyu sordum. Biz bu konuda dedim beklentimizi karşılamadık. O da kendilerinin siyasi bağlamda bir siyasi gibi davranmak durumunda olduklarını, K H K'lılar, K H K'ların ne kadar hukuk dışı olduklarını, aslında teröre bulaşmamış insanların terörist olarak yaftalandırdıkları konusundaki düşüncelerini hala koruduklarını, fakat bunu olması gereken hukuksal çizgide çözmeleri gerektiğinin altını çizdi büyük bir samimiyetle. Zaten arkadaşlar şöyle bir şey var. Her şeyi bir kenara koyalım. Sayın Kılıçdaroğlu'nun son dönemlerde bütün saldırılara rağmen, bütün saldırılara rağmen K H K'lıların yaşadıklarına ilişkin yapıp ettikleri, bu konuyla ilgili ortaya koyduğu tavır e, hakikaten e, bizi çok etkilemiştir ve bunun sahici olduğuna duyduğumuz güven bakidir. E, buna inanıyoruz. Buna, buna inancımız tamdır. E, bizler e, K H K grubu e, siyasi bağlamdan belli ölçüde e, uzak yaşayan yurttaşlar olarak e, ve bir de acının sınırlarında gezen kişiler olarak e, bu şekilde dalgalanmamız e, elbette anlaşılabilir bir durumdur. E, siyasiler ve bizi muhatap alanlar da bizim bu durumumuza e, katlanmak zorundalar. Gerçekten de katlanıyorlar. Bizi anlamaya çalışıyorlar. E, bizim anlayacağımız, e, bizi anlamaya çalıştıkları gibi kendi doğru bildiklerini, doğru olanı yapmaya çalışıyorlar. Bunun için de e, buna müteşekkiriz arkadaşlar. Ben bu konuşmamda, <clears throat> özür diliyorum, ee, bir de işi şu tarafına mercek çevirmek istiyorum. Ee, bizler altı yıldır Bu konudaki duygularımı gerçekten kontrol altına almakta zorlanıyorum. Mevcut sistemin e, A K P iktidarıyla mülhem mevcut sistemin e, K H K'lılar üstündeki e, oynadıkları oyunlar, e, psikolojik işkencelerin e, çirkinliğini, bu işin kötülüğünü anlatabilecek, tanımlayabilecek kavram bulmaktan aciziz. Yeni kavramlar üretmemiz gerekiyor. Bu insanlar e, nasıl olduğunu sadece kendileri bildikleri yöntemlerle binlerce, yüz binlerce kişiyi işlerinden edip hapislere tıktılar. İnsanlık dışı muamelelere maruz bıraktılar. Bu, bu eylemlerin özneleri oldukları halde her yıl aralıksız bir af söylentisi çıkararak mağdurların kalbinde uyanabilecek umutlarla arkadaşlar alay ettiler. Bizim muhataplarımız bu kadar insanlık dışı varlıklar, bu kadar insanlıktan uzak. Yani duydukları öfkeyi, bulundukları yıldızlar, bulundukları koltukları, omuzlarına taktıkları apoletleri, apolet derken statülerden, paralardan, mevkilerden, onların kendilerini sattıkları metalardan bahsediyorum. Sahip oldukları şeyleri ne kadar sonsuz, sınırsız ve artık e, insanlık için değişmez bir mertebe kabul ediyorlar ki bu mağdurların suçsuz olduklarını çok iyi bildikleri bu kitlenin umutlarıyla, kedinin fareyle oynadığı gibi, özür diliyorum ama bundan daha adi bir şekilde oynamaktan hiç geri kalmadılar. Kendi seçtikleri araçlarla bir af söylentisi yaydılar. Daha sonra bu mağdurlar dediler ki biz affedilecek bir şey yapmadık ama aklanmak için hukuksal yoldan şeyimize bakarız. Bu sefer olacak galiba, bu sefer olacak galiba dedikleri hengamda bu insanların yakınlarını yeniden içeri aldılar. Bu insanları yeniden tutukladılar. Bu insanların mallarına yeniden çöktüler. Arkadaşlar, bu faşizmin benzeri Almanları da geçmiştir bu, İtalyanları da geçmiştir bu, McCarthy'leri de geçmiştir bu. Bu benzersiz bir şeydir. Kutsala dayanan bu işkence biçiminin artık biz sosyal bilimler üstünciler üstüne çalışıp bunlara yeni isimler, yeni kavramlar üretmemiz gerekecek. Sözün özü şudur arkadaşlar. Biz demokratik bir sistemin inşası için bu konuda çalışan siyasilerimize sonuna kadar destek veriyoruz. Yanlarındayız, önlerindeyiz, içlerindeyiz, arkalarındayız. Onları sonuna kadar destekleyerek Konu sadece K H K konusu e, değildir çünkü seksen dört milyon kan ağlamaktadır. Bu ülkedeki çileliler grubu sadece K H K'lılar değildir. E, artık sınıflandıramayacağımız e, çok kişi. Bu insanlara karşı çıkan, e, bu ülkenin artık yüzde yetmişi midir, yüzde yetmiş beşi midir? Kan ağlamaktadır. Onun için biz evrensel hukuk kuralları bağlamında düzlüğe çıkacak çalışmalarımıza devam ediyoruz. İtidalli bir şekilde devam ediyoruz. Eğer şimdi ve öncesinde kalp kırdıysam, kafa yardıysam, sizi üzdüysem özür diliyorum. Bilirsiniz <laughs> en kolay özür dileyen kişilerden biriyim. Sağlıcakla kalınız. Güzel günlerde görüşmek dileğiyle efendim.